Peki fiziksel olarak doğumdan sonra yoga yapmaya başlayınca toparlama süreci daha hızlı mı oluyor?
Daha mı hızlı, daha mı yavaş? Yani bu kişiye göre değişir ama o süreci hızlandırır. Çünkü iş sadece fiziksel bedeni toparlamakla değil, bir çocuk dünyaya getirdiğimiz ya da bir ruha annelik yaptığımız ya da ebeveynlik yaptığımızda duygusal olarak da başka dosyalar açılıyor. Bunlarla baş edebilmek için evet bazen psikoterapi alabiliyoruz ama bazen psikoterapinin yanında işte yoga felsefesi, işte meditasyonlar ya da kendini tanıma yolculuğuyla bunları destekleyebiliyoruz. Ya da hiç psikoterapi almadan kendini eğer daha rahat hissediyorsan da bu yolculuğu yaptığın zaman bedenindeki etkileri de gözlemleyebilirsin. Çünkü kişi rahat olursa bedenine karşı hissettiği duygular, bedenine karşı yaklaşımı da değişiyor. Bir kere kabule geçiyorsun. Anne oldum, işte karnım genişledi, belki çatlaklarım var, belki eski kilomda değilim, belki eski görünüşümde ya da eski hayat standartlarımda değilim ama yoga bana şunu öğretiyor. Bu da geçecek, bu da kabul. Şu anda evet böyle bir bedene sahibim ama yarın değişebilir. Ya da şu anda böyle hissediyorum ama yarın değişebilir. Bana yoga bunları öğretti. O yüzden belki bu süreçte annelikten sonra yoga yapmak kişinin bence ruh sağlığı ve beden sağlığı için güzel bir yöntem olabilir.